Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. G dört'teyiz. Kasa açılımı falan filan yapacağız. <coughs> Hadi bakalım başlayalım. Kasa savaşı yapacağım. Yaparken de gündeme falan bakarız. Bugün yine kolumu yaptım, yapmaya gideceğim arkadaşlar. Kaplatmaya gideceğim amına koyayım. Dün eli yaptık. Bugün de kol. Gel abi. on beş tane ekleyelim. Gel bakalım. Botları çağır. Peki. Bir yandan da gündeme bakalım. P P T. Ses yüksek mi? Bana mı geldi? Büyükçekmece Adliyesi'ndeki soygunla alakalı H S K Adli Emniyetten sorumlu Cumhuriyet Savcısı Yavuz Engin hakkında soruşturma başlattı. Aa. Cumhuriyet Savcısı Yavuz Engin hakkında soruşturma başlatmışlar. Hani geçen gün Büyükçekmece Adliyesi'nde bir sürü şey çalınmıştı ya. Altın mı altın hatırladınız mı? Anlatmıştım hatta. O konu hakkında. Vay be. Adana'da bir çekiciden cep telefonu çalıp kaçan Cebrail G. Evine yapılan baskınla yakalanmış. Şüphelinin yüz yirmi adet suç koydu. Oha. yüz yirmi tane suç kaydı varmış. Deniz'deki kız yurdu fitness salonu açılmış. Vay be. Büyükçekmece'deki adliyenin emanet kasasını soyan şahsın annesi. Oğlum bunu tek başına yapabilecek biri değil. Oğlumu maşa olarak kullandılar. Soygunu televizyondan öğrendik. Bize tatile gittiğini söyledi. Allah Allah. Oğlum bu ne lan? dört, sekiz, on iki, yirmi dört. yirmi dört tane kasadan bir tane mi çıktı sadece? O da Battle mı kanka? Şaka mı bu? yirmi dört tane kasa açtık lan. Hatta daha fazla amına koyayım. yedi, on dört, yirmi, yirmi sekiz. Daha fazla yani. on beş, otuz tane kasa açıldı. üç tane vermesi lazım en az. Bir tane verdi amına. Zarardayız. Senin ibneliği tutuyor, tutuyor ya. Neyse devam. Bursa'da oğlunu çarpan taksicinin kendi oğluna mı? Mahkemede beraat etmesi üzerine baba taksicinin ağabeyini tabancayla vurmuş. Ne? Bursa'da oğluna çarpan taksicinin. Ha, bir tane taksici bir tane adamın oğluna çarpmış. Mahkemede beraat etmesi sonucu. Yani taksici beraat etmiş. Baba da gitmiş taksicinin abisini vurmuş. Ha. Gözaltına alınan baba, benim çocuğum köpek yavrusu muydu? Vurdunuz geçtiniz. Mahkeme beraat verdi. Ben size rahat ettirir miyim? Yani babaya saygı duydum.
Ne çıktı? Bir tane çıkmış bu arada, güzel. Rusya Güvenlik Konseyi'nde Başkan Yardımcısı Medvedev, A B dondurulmuş Rus varlıklarını çalmaya kalkışırsa Rusya bunu savaş sebebi olarak görebilir. Ya siktirin gidin ya. Orospu çocukları bir rahat durun ya. Yapılan bir araştırmaya göre aşk acısının süresi üç altı ay arasında değişmiş. Abi. Silahların bunu geç abi. Bunu da geç. Heh, bunu okuyayım. İstanbul Adalar Cumhuriyet Başsavcılığında suç eşyası ve emanet deposunda yapılan denetimde on iki adet silahın kayıp olduğu belirtilen. Oğlum ne kadar çok çalıntı oluyor lan bugünlerde. Güzel bu arada, öndeyiz. Adam gider şimdi faktörünü çıkarır, kaybederiz amına koyayım. iki bin yirmi beş Excel şampiyonu Diamuriv Early kazanmış. Okey. Rusya FaceTime üzerinden suç işlendiği gerekçesiyle uygulamaya erişim engeli getirmiş. Vay amına koyayım. Kafatasını siktim salaklara. Oo güzel. Billboard. Kay kazandık bu arada. İyi kazandık bu arada. bin dolar geldi amına. bin yüz dolar hatta. Güzel. Hepsini sat. Vay amına koyayım. Adam yıldız çıkarttı lan. Ne geldi? Maşallah. Vay amına koyayım. Adamın kaybetme şekline bak. yüz elli dört dolar. Hepsini sat abi bunun. Güzel. Kârdayız şu an. üç iki yüz dolar falan kârdayız. Güzel beyler. Devam edelim. Rafa Silva takımla antrenmana çıkmış. Allah Allah. İyileşti galiba o zaman. Bak bunlar yeni. Beyler. Yeni gelmiş. Signal Bridge, Imperial Relay, Coderet. Coderet'a bir bakalım bir. Bir tane test açalım. Bu pahalıdır ama. Aynen. Bir tane daha test. Bu da pahalıdır kanka. Wow. Yine test. Bu da pahalıdır baya. Kanka kötü versene. Bak bu kötü. Bir tane daha kötü ver. Bu pahalıdır. Aa. O kadar pahalı değilmiş lan. Bu da kötü. Şimdi geldim bir tane gerçek para verdim. Güzel. Nasıl lan? Bu daha pahalıydı kanka. Öyle hatırlıyorum. bir dolar kârdayız beyler, öyle bakın. Bir tane daha açtım. Yarraydık. Güzel. Güzel değil. Kötü kötü. Ananın amı. Çok kötü. Güzel. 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 Nice lan. Bayağı aldık burada. Ne verdin? Yani. Şunu versen keşke. üç yüz, iki yüz, yüz elli. Nasıl lan? Battles Carrot. Base kaç acaba? sekiz yüz kırk aldık, dört yüz verdik. Güzel, yine kârdayız. Bir tane daha açacağım. Oo. Amına ke.
Yani. Yine iyi lan. Yine iyi. Güzel. Bayağı kârdayız beyler. Devam edelim. iki bin yirmi beş yılında Türkiye'de en çok aranan isim Osimhen olmuş. Osimhen, Fatih Ürek. Fatih Ürek ne alaka lan? Saadettin Saran. Hadi Saadettin Saran'ı anladım da Fatih Ürek ne alaka? Leroy Sané, o da okey. Talisca, o da okey. Ederson. Alperen Şengün. Bu da normal. Sevil Akdağ, onu bilmiyorum. Lemina. Diego Carlos. Okey. Diğer yeni gelen kasalara bakmadık. Şuna bakalım. üç tane alıyorum. doksan dolar. Ha, buna bakmıştık ya. Bok gibi kasaydı amına koyayım. Hadi bir tane daha açayım. Oo güzel la. Gerçi on dolar kâr amına koyayım. Hep Shinobu atıyor ama ya. İki tane açacağım, ikisinde Shinobu gelecek. İzle. İkisi de gelmedi la. Güzel. Çok kâr ettirmiyor ama kötü yani. Jeffrey Epstein atasının daha önce yayınlanmamış görüntülerin tam hali. Geç abi. Ümit Özdağ asgari ücret ve en düşük emekli maaşı kırk beş bin T L olmalı. Yani kırk beş bin T L olsa var ya, her şeyin fiyatı uçar amına koyayım. Çok kötü olur bizim için. Gelin şundan biraz açalım ya. Bok gibi. Bu çok kötü kasaydı diye hatırlıyorum ya. Hadi biraz açalım da. Yıldız vermeyeceksin değil mi hiç? Yine vermeyeceksin. Ver işte kanka ya. dokuz tane açtık amına koyayım ya. Hala atmıyor kanka. on iki tane oldu. on beş oldu, izle. Yine vermedi. on sekiz olacak şimdi. on sekiz. on sekizde de vermedi. yirmi, yirmi bir. Yine vermedi. Şu an iki tane vermesi lazımdı. Vermedi kanka. Ananızı sikeyim ya. Ananızı harbiden sikeyim ya. Yatırıp sikeyim. Şaka mı kanka bu? Vereceksin orospu çocuğu. Vereceksin. Kanka bu normal olamaz bu arada. yüzde onsa neyse. Bir şey demeyeceğim. Ananın amına sok onu. Bunu ananın amına sok. Baksana kanka anası. Kanka niye vermiyor ya? beşli beşli açıyorum ya. Hala vermiyor. İnanılmaz. Gerçi bir tane boktan vermiş. Yok abi yine kurtarmaz. Ver abi yıldız ver. Yıldız ver abi. Ben bütün parayı burada yerim ha. Yerim kanka valla. Neyse siktir ya. Anasını amına sok. Uğraşmayalım. Kişi başına sağlık harcaması yirmi yedi bin beş yüz seksen yedi T L'ye yükselmiş. Yıllık mı bu? Bursa'da sabah sis etkili olmuş. Üniversitelere Q R gelmiş yoklama için. Bir yıl boyunca hiç sinyal alamayan telefonların I M E I kaydı otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihinde havuzdan çıkarılacakmış.
iki bin yirmi üçte yedi yaşındaki üvey kardeşini demir askıyla darp ederek ölümüne sebep olduğu iddia edilen üvey abla on yıl hapis cezası almış. Mahkeme sanığın tutuklu kaldığı süreyi göz önünde bulundurarak tahliye etmiş. Oha. M H P üniversite öğrencilerinin elektronik cihazlarda Ö T V'den muaf tutulması için ya hadi kanka. İstanbul'da Dolunay. Amerika Hava Kuvvetleri'ne ait bir F on altı savaş uçağı Kaliforniya'ya düşmüş. Devlet Bahçeli gizli propagandaya kapalı mesajlara itirazımız var. Kapatıyorum abi. Kapatıyorum. Hadi şunu açalım. Bu kötü kasaydı ama açalım yine de. Şunu versem ne olacak? Ee? Yok kanka. Yok kanka. Yok kanka. Yok kanka. Vermiyor galiba ya beyler. Bok gibi kasaymış. Ne verdin? Bok. Bok değil. Yine bok ya. Genel olarak bok. elli sekiz verdi. Kaç verdi? Bok gibi kasa beyler. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.